Merhaba, ben Melis. Bugün size evin havasını bir anda değiştirecek, benim de çok sevdiğim bir koleksiyonu göstereceğim. Kalia. Sıcaklığıyla, uyumlu çizgileriyle ve fonksiyonel detaylarıyla Kalia evinize tam da aradığınız o dengeyi getiriyor. Kalia koltuk takımı en keyifli sohbetlerinize, en güzel film gecelerinize ortak olmak için tasarlandı. Relax sırt mekanizmasıyla saatlerce kalkmak istemeyeceğiniz bir konfor sunarken, meşe ve siyah ayak seçenekleriyle evinizin ruhuna tam uyum sağlar. Yatak odasından devam edelim. Kalia yatak odası, alternatifli dolap seçenekleri ve kullanışlı modülleri ile sizi aradığınız düzene kavuşturuyor. Yumuşak tonlardaki tasarımıyla da odanızı huzurlu bir kaçış noktasına çeviriyor. Gelelim yemek odasına. Kalia yemek odası, masa seçenekleri, konsol ve vitrinle birleştiğinde ister günlük yemekler, ister özel buluşmalar için tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Benim Kalia'da en çok sevdiğim şey çizgilerindeki sakinlik ve detaylarındaki özen. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Evimde DOĞTAŞ Zevki.